Merhaba çocuklar, günaydın. Evet, nasılız bugün? Bomba gibiyiz değil mi? Dün gezdiniz mi? Evet, ağzınız kulaklarınıza vardı değil mi? Bak gördünüz mü? Deyim kullandım. Ne demek ağzınızı kulaklarına vardı? Çok sevindiniz değil mi? Peki dün gezdiğiniz için havalara uçtunuz değil mi? Bak gerçekten havalara uçuyor muyuz? Hayır, bak yine deyim kullandım. Evet, gördüğünüz gibi biz günlük konuşmalarımızda canlılık katsın diye, işte yazılarımızda ilgi çeksin diye bu tür şeyleri, deyimleri kullanıyoruz. Türkçemizde deyimler çok önemli bir yer tutmaktadır. Dün biraz giriş yaptık. Bugün de deyimler konusuna daha bir detaylı girelim ve birlikte bu konuyu iyice öğrenelim. Evet, birinci cümleden başlayalım çocuklar. Ben deyimleri, özellikle kırmızıyla yazmış olduğum cümle gruplarına dikkat edin ve ben bu deyimleri cümle içerisinde kullandım. Cümlenin içerisinden bu deyimlerin anlamlarını çıkartmaya çalışın. Ben de açıklayacağım zaten. Ha bu arada bunları defterinize güzelce yazmayı da unutmuyoruz. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Evin her yeri bal dök yala gibi olmuş. Ne demek istiyor çocuklar burada? Bal dök yala. Ne demek bu? Bal dök yala. Yani biz gerçekten evin her yerine balı döküp yalıyor muyuz? Hayır, yalamıyoruz. Peki o halde ne demek istemiş? O kadar temiz olmuş ki tertemiz olmuş anlamında kullanılıyor. Bal dök yala. İkinciye bakalım. Onun kadar cebi delik birini görmedim. Cebi delik ne demek çocuklar? Cebi delik. Yani cebi parasını doğru düzgün harcamayan, savurgan anlamında kullanılmıştır. Yani parasını tutamayan kişi anlamında kullanılmıştır. Bu da bir deyimdir. Üçüncü cümleye bakalım. Sen sürekli onun damarına basıyorsun. Bu cümleden de anlaşıldığı gibi damarına basmak gerçekten o kişinin damarını bulup ayaklarımızla basmak anlamında mı kullanılıyor? Hayır. Yani burada bir kişinin hassas olduğu bir konuda veya hoşlanmadığı bir sözde, bir davranışını sürekli olarak ona hatırlatıp onun üzerine üzerine gitmek, sinirlendirmek anlamında kullanılmış. Dördüncüye bakalım. Öğretmeni can kulağıyla dinlemeliyiz. Evet, kulak çeşitleri yok biliyorsunuz. Herkesin iki kulağı var, işitme organı. Can kulağı diye bir şey yok. Burada ne demek istiyor? Öğretmeni çok dikkatli dinlemek. Yani konuşanı veya bir şey anlatanı kim olursa olsun onu çok dikkatlice dinlemek anlamında kullanılmış. Beşinci cümleye bakalım. Daldan dala konmayı bırak da iş yap artık. Ne demek bu? Daldan dala konmak. Sen çok daldan dala konuyorsun, bu işi bitiremeyeceksin. Ne demek çocuklar? Çıkarıyorsunuz değil mi cümlenin anlamından? Yani biz oturup ağaçların dalına çıkıp bir oraya bir buraya bir o şekilde maymun gibi dolaşmıyoruz değil mi? Ne demek istiyor burada? Yani belli bir konu veya bir iş üzerinde Odaklanmamak veya o işi bitirememek anlamında kullanılmış. Şimdi gelelim örneklerimize çocuklar. Şimdi tahtamıza bakalım. Ben buraya 10 tane deyim yazdım. Yan tarafı da anlamlarını yazdım. Bu deyimleri anlamlarıyla ne yapacağız şimdi? Birleştireceğiz. Yani hangi deyim hangi anlama gelmektedir? Evet, bu tarz sorular çok gelecek önünüze. Birinci deyimden başlıyoruz. Ağırdan almak. Çocuklar, ağırdan almak ne demek? Sen bu işi çok ağırdan alıyorsun. Bunu cümle içinde bu şekilde kullandığında ne gibi bir anlam çıkartıyorsunuz? Evet, iş yaparken yavaş ve isteksiz davranmak. Evet, bu bir numara. Yani birinci deyimin anlamı bu. İkinciye bakalım. Baltayı taşa vurmak. Evet. Ne demek bu çocuklar? Evet, doğru söylüyorsunuz. Farkında olmadan kızdıracak söz söylemek. Sen bunu söyledin, baltayı taşa vurdun. Evet, 2 numara. Sizi bekliyorum, cevaplarınızı duyar gibiyim. 3. Çarçur etmek. Ne demek? Evet, kardeşim biriktirdiği parayı çarçur etti. Ne demek bu? Yani <clears throat> evet, bir bakalım. Gereksiz yere harcadı. Yani doğru düzgün kullanmadığı anlamında. 3 numara. Çıt çıkmamak. Evet, ben bunu sınıfta çok kullanıyorum. Kesinlikle çıt çıkmayacak. Evet, sınav oluyoruz veya beni dinleyin, çıt çıkarmayın diyorum. Ne demek bu? Çok sessiz olmak. Evet, çıt çıkmamak, çok sessiz olmak anlamında. Dananın kuyruğu kopmak. Dananın kuyruğu ne demek çocuklar? Dananın kuyruğunu koparmıyoruz burada. Gerçek anlamda değil. Yani olayın beklenen, korkulan bir sonucunun olması. Şimdi dananın kuyruğu kopacak ya da şimdi dananın kuyruğu koptu anlamında. 5 numara bu olacak. 6. Eli açık. Eli açık ne demek? İşte babamın eli çok açıktır. Yani cömert, sakınmadan parasını paylaşabilen, verebilen demektir. 6 numara bu olacak. Eli ayağı tutmak. Senin elin ayağın tutuyor, bu işi yapabilirsin anlamında kullandığımız zaman cümle içinde iş yapacak güçte olmak. Yani sakat değilsin, hasta değilsin, yapabilirsin. Elin ayağın tutuyor derler. Bu da 7 numara oluyor. Fellik fellik aramak. Evet. Kardeşim kaybolunca annem onu fellik fellik aradı. Ne demek bu çocuklar? Telaşla, kaygıyla her yerde aramak. Evet, 8 numara bu olacak.
9. Gel keyfim gel. Evet, bundan da anlaşılıyor. Ne demek çocuklar bu? Gel keyfim gel. İşlerin yolunda gitmesi, mutlu olmanız, her şeyin yolunda gitmesi anlamında. 9 numara. 10 numara. Evet, hafife almak. Sen beni çok hafife aldın. Ne? Küçümsemek. Evet, bu da 10 numara olacak. Evet çocuklar, deyimleri de bu şekilde eşleştirmiş olduk. Şimdi bunları güzelce defterimize yapıyoruz. Deyimleri mümkün olduğu kadar yazılarınızda veya konuşmalarınızda kullanın. Çünkü hem yazınıza hem konuşmanıza akıcılık kazandırır, farklılık kazandırır, canlılık kazandırır. Birkaç cümleyle anlatmak istediğinizi bir deyimle çok rahat bir şekilde anlatabilirsiniz. Evet, bugünlük dersimiz burada sona eriyor. Kendinize çok iyi bakın. Ellerinizi şu şekilde kolonyalamayı unutmayın. Bakın çok güzel kolonyalıyorum. Güzelce yapın. Kitap okumayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.